Evet. Bu Alim değil ya, Alim değil. Arkadaki Alim otobüs. Bir an Alim sandım. Alim büyük otobüsle geliyor. Arkada o da. Bu normalde 10 dakika falan erken geliyor da bugün geç gelmiş. Evet, Alim'in otobüsü de geldi. Hoş geldin oğluşum. Gel. Üzerindeki çıkarma annem, soğuk. Hadi gel. Yürü bakalım. Çantanı alayım mı? Tamam. Alim'in üzerindeki takım da dünkü doğum gününde geldi arkadaşlar. Çok yakışmamış mı ya oğluşuma?
Karıştırdım.
Bunlar da ne? Aydın'ın parti malzemeleri.
Ne o? Ama.
Aa, hayır.
Ha.
Sudoku. Bunlar hem biz hem de çocuklar için oynayabileceğimiz sudokular arkadaşlar.
Sudu.
Bakın. Şunu Nuri ile birlikte yarış yaparız diye ikisi aynı bu da.
Ha. Ha, çok güzel.
Bu da çocukların Tetris gibi düşün aşkım.
Evet.
Çok iyi değil mi? Sudoku bu da. Şöyle yapayım hatta.
Bu çok uzun sürdü ya gelmeyeli.
Ben diğerini parti malzemesi sanıyordum. Yani bu kadarcık şeye nasıl sığmış olabilir?
<laughs> Balon koymuşlar sana.
Bu benim zaten kozmetik malzemem.
E dün ne geldi o zaman?
Dün bir kısmı gelmişti.
Hani kozmet
Bu şurada sofra örtüsü var. Sonrasında balonlar var. Baby shark balonlar. Neyse, plastik malzeme böyle küçük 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 yapıyorlar diye düşünüyorum.
şişiririz, büyütürüz. Şişirince büyük olur.
Tamam kocacığım.
Arkadaşlar bakın neler topluyorum burada. Ameliyadayım. Fatma Hanım'la siparişler <laughs> topluyoruz. Ama Amelia gerçekten burası çok düzenli. Yani geçen şey Sturo'da mı Seymour'da mı demiştim ama burası gerçekten çok düzenli. Şimdi en son ürünü 11.35 ikinci rayona diyor. Şimdi arka kamerayı çevireceğim. Nasıl bulacağım? <laughs> Geçen böyle geliyorum, ta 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 alıyorum. Sevdim burayı. Arkadaşlar geldim burada. 11.35 dördüncü burada. 94 50 bir şeydi bu. Çöp kutusu bir şey gibiydi. Şuralarda. Aha, şimdi nazara geldim. <laughs> 96 bir şey miydi? Bir bakayım tekrar. 95 69'da <laughs> bu. Aa, küçücük bir çöp kutusu galiba. Bomba burada arkadaşlar. İlk defa şunlar var ya, pasörlerde mı ne diyorlar yani. Bulk bir şey aldık. Şey aldık yerdeki parke ya da fayans mı? Fayans. Seramik fayans. Bulk 9'da. Yani buralarda <laughs> bunlardan biri arkadaşlar. Ama nasıl alacağım bilemiyorum. Hemen numarayı bulayım onu bakalım. Şurada bulduk. Fayansımız bu. Gerçekten. Seramik bayağı büyük. Yani bunu evimizin yarısı bile yapar yani. Kutunun içinde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 var içinde. 465 tane var burada. Vallahi. Şimdi ben bunu ilk defa buradan alacağız. Normalde bunu alıp oraya götürmem lazım ama herhalde yapamayacağım. Dolayısıyla şunu yapacağım. Aslında var ya, bunlar da var ya, böyle bir güzel incelesem. Şu an Fatoş Hanım böyle Sürekli bakıyor. Mesela bunlar çok ucuza geliyor. Gerçekten <laughs> burada. Biz bunun komplesi 126 dolar aldık. Komple. 100 lira. O da biraz fazla bile oldu yani. Daha ucuza bile alırdık. Erken şey yaptık. Kaçıracağız diye. Sonradan çıktı, daha ucuza gitti. Sonradan çıkandan. Şimdi biz bunları nasıl taşıyacağımızı bakalım. Evde konuşuruz. Burada video çekersem sürekli bir şeyler unutuyorum çünkü. Sonra geri gelmek zorunda kalıyorum. Buradan bizim eve 48 dakika. Yok değil de iş yerimden 48 dakika. Burada benim evi o kadar yoktur. Ha mesela bak. Bizimkinin aynısı bu. Bu ucuza gitti. Ama aynı şey. Renge bakın. Bizim orada. Burası bizim rengi. Aynı yani. Bu ucuza gittiydi. Hadi bakalım. Kadar aldıklarım bunlar. <laughs> Çok şey aldım bugün var ya. Bizim artık küçük arabamız var. Nasıl sığdıracağız? Burada en çok biz aldık galiba. <laughs> Arkadaşlar üst kısmını bitirdim. Arabaya bak. Vallahi billahi koltukları yatırdım. Nefes alamıyorum. Çok ağır. Gerçekten. Çok ağır. 15-20 kilogram var bir kutuda. Böyle yüzüme bakın. Şu an belim hissetmiyorum. İşte bifte de ucuz alırsın ama işçilik de sende kalıyor. Su almam lazım. Öyle böyle değil. Allah'ım. Devam edeyim. Yoksa bu iş kendi kendine yapmayacak. Yorulsam da yapacağım. Madem bitireyim öyle yoruldum diyeyim yani. Arkadaşlar her şeyi dizdim. Valla video bile çekemiyorum. Artık evde görürsün.
Evet arkadaşlar, benim çocuklarım. Aa, Senin de mi kirlendi elin? Hemen peçete vereyim mi sana da?
Eliyle al, eliyle al gel.
I got this. Got this.
Hadi al. Al bakalım.
Thanks.
Hadi bakalım.
Tamam.
Teşekkürler anneye de bakayım.
I have all more soup.
Tamam, hemen sup koyayım. Arkadaşlar ben burada temizlik yapıyorum ama kocam da Allah razı olsun burada yemek yaptı. Çocuk...
Oğullarıma memleketime götürdüm, değil mi?
Değil mi? <laughs>
Dedelerinin memleketinin yemeği yiyoruz.
Beğendin mi Alem? He?
Yeah.
Benim oğlum beğendi. Çorba size de göstereyim şöyle arkadaşlar. Fıstık çorbası, etli fıstık çorbası var menümüzde.
Çorba içiyor benim oğlum.
Benim çocukların ikisi de çok seviyorlar. Babası kılıklılar. Bayılırlar. Ben de temizliğime devam edeceğim de yıkadım. Şimdi bakın görüyor musunuz ne kadar kirli. Şimdi neden kirli?
Hadi gel bakalım.
Çünkü süpürge yapmadan direkt süpürge işini yapmadan sadece yıkamaya girdim. Hem süpürme hem yıkama pisliği var orada. O yüzden öyle. Bir de sonradan bir şey keşfettim ben. Normalde şu deterjan kısmı şurası.
Süt koyacağım sana ama beklemen lazım.
Ben su kısmına deterjanı da koyuyorum. İnanılmaz iyi yıkıyor. Yani yerde çocuklar çikolata dökmüşler hep yerlere. O çikolata lekelerini bile iki kere gittim geldim hemen çıkardı. Tertemiz yapıyor.
Beklemen lazım.
Öyle işte tertemiz oldu halımda. Mis gibi çıktım bu işin. Hem süpürme hem silme işini hallettim. Şimdi diğer odaya geçiyorum.
Tamam baba. Arkadaşlar fufudan sonra trampoline yakışır değil mi? <laughs> Bugün pazartesi birazcık çok kalabalık değil. Bakın. Boş yani. Burada benimkiler eğleniyor. Jump! Daha yüksek. <laughs> Good job. Spa'ya bak. Topu atıp topu kaçırıp kaybediyor. Başkası alıyor diye atmadan gidip orada <laughs> değdirtiyor. <laughs> Aferin benim oğlum. Çok eğlendiler ya bugün. Bunu normalde hep çalışmıyor. Bugün ilk defa ben burada onlar getirdiğimde çalışıyor. Go, Alim, use the ball. Don't use your hand. Alim, go get a ball. Go get a ball. Topu al. Yukarıda. Oh, kaçırdın. Ah! Good job, Aydın. <laughs> Yes. Good job, Aydın. <laughs> Çok güzel ya. It's up there. Yes. Ah. Ah. <laughs> Ah. Try again. Good job. Ah, ah. Good. <laughs> Go! <laughs>
Arkadaşlar yıkama işlemini tamamladım. Her tarafı da sildim, süpürdüm. Bir şey kalmadı. Mutfağı da gene aynı şekilde temizledim. Şimdi bezlerimi yıkadım. Burası kaldı. Burayı halledeceğim. Nurlar gelene kadar. Şurayı da halledip çıkarsam tamamdır artık. Mis gibi oldu ev.
Arkadaşlar bugün benim oğlum board'da isim çıktı. 12 numara gördünüz mü? Alim N. <laughs> 829 falan zıplamış. Elindeki bileklik var ya ellerinde. Çocuğu yaptığı zıplamalarla ölçüyor ve bu listeden çıkıyor. Böyle büyük çocuklar gelip burada yarışıyorlar. Bizimkiler daha bunun farkında değiller de ama. Bugün benim oğlum çıktı ama gitti aşağı. Yok, hala değil. Alttakiler gösteriyorlar. Peki Aydın var mı? Bakalım, Aydın yok. Aydın zaten o topu atıyordu. O yüzden zıplamıyor. Alim nerede? Alim orada.
Nuri yavaş yavaş giriyor arkadaşlar. Araba dışı dolu olduğu için nasıl çıkacak, nasıl girecek belli değil. Gel, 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 gel abi gel. Neyse dur. Stop. Şuna bakın, arabanın içi dolu, full çakılı. <laughs>
Aşkım gel bak tanesi.
Yalnız çok merak ediyorum fayansları. Aşkım fayanslar nasıl, güzel mi?
Orası buralar biraz ama neyse oradan başlayalım.
Bu ne? Bunlar ne acaba?
Diğerler işte.
Arkadaşlar o kadar çok şey aldık ki.
Vallahi billahi var ya.
Yani var ya, bir kargo açılışı yapacağım hafta sonu. Abo! Bombastik bir kargo açılışı. Neler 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 neler.
Ama yalnız şey Amelia çok güzel yani. Böyle hoşuma gitti. Her şeyi biliyorsun.
Düzenli değil mi? Aşkım bir de var ya en güzel ürünler.
Aşkım sen bunu bir tane bile kaldıramazsın. Sakın. Onu kaldırmayı açalım görelim mi?
Aşkım ya. Şey gözüküyor mu? Açalım görelim. Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şöyle yapacağız o zaman.
Çok uyguna aldık biliyor musunuz?
Buraya koyayım mı onu?
Koy aşkım koy.
Zaten düz burada.
Oraya dümdüz dizelim.
Düz zaten bu. Nasıl yapalım? Böyle de olabilir. Gel bir tane ben de merak ediyorum. Var ya açmadım.
Hadi aç. Oo aşkım yüzeyi de çok güzel ya.
Allah.
Ay şöyle dur, flash açayım mı arkadaşlar?
Şükür yok bize. Gel, gel içeride bakalım.
Şöyle gel şu tarafa gel.
Yoksa bu sefer bunlar gelecek.
Gel bakalım.
Efendilerime gelirler bu sefer.
Gel gel şuraya getir aşkım. Çok güzel değil mi Nuri?
Oo, mis gibi.
Çok güzel arkadaşlar.
469 tane. Ne yapacağız biz bunları hepsi? Ve çok da büyük olduğu için banyoda bile bunun 10 tane bile banyoya <laughs> bitecek yani. Çok fazla kalacak aslında.
Bayağı fazla kalacak ama biz şey diye düşündük.
Biz evin en komple fayansı yapacağız.
Evin artık başka başka yerlerini de kullanırız.
Ya var, sakın öyle şeyler girişmeyelim. <laughs> Vallahi gidip alacak kişi yok burada. <laughs> Eğer bu yetecekse olur. Ben bir daha herkes diyor ki Amerika'ya geçiyorum.
<laughs>
Man, this is a heavy load. <laughs> Yani dostum bu çok büyük, büyük yük bu. Böyle duruyordu yani böyle.
Paleti dışarı götürdüler mi peki?
Kese kese. Yok ben götürdüm. Arabalar gittim o şeyi arabayı istedim, taktım, kaldırdım falan. Hepsi tek tek ben yaptım yani.
Bunlar hep, şunlar ne? Bunlar da mı aynı şekilde? Evet.
Aynen. O arka dolu yani arkadaşlar. Burada bir şey yok zaten.
Ben şurada. Arkadaşlar şu ne biliyor musunuz? Aşkım ya bak onu diyorum işte sana. En uygun şeyler Amelia'da. Aşkım şu normalde 150 liralık bir duvar süsü arkadaşlar. Ben bunu 3 dolara mı ne aldım biliyor musunuz? Yani diğerlerinde hani normalde de diğerlerinde ne kadar alırdım? 10 dolara falan alırdım.
Şimdi bunu nasıl koyacağımı da biraz şey yapmam lazım. Çünkü galiba böyle düz düz koyun fark etmiyorlar yani. Şey olur, kırılır mı ne? Yani onların yaptığım gibi ben yapamam da. Biraz şey
Bunlar nasıl koymuşlardı?
şöyle dikey dikey yani.
Dikey dikey. Ha.
Arkadaşlar bitti. Allah, arabanın koltukları bile kaldıramam. Var ya, belim gitmiş. Arabamı valla bak kalktı yine. Araba var ya inmiştir böyle. Birazcık da dağlar falan geldim. Araba elim. İşte böyle. İçinde 8 adet var. Kaç kutu artık saymam. Allah. Bir kutu var ya 20 kilogram var yani, daha fazlası da olabilir.